Merhaba arkadaşlar. Bugün arabalara vuracağız arkadaşlar ve arabalara kaç mermide patlatacağız. Mesela arkadaşlar ilk motordan başlayacağız ama ilk silahımızı seçelim arkadaşlar. Ben Groza demek istiyorum arkadaşlar. Groza seçeceğim yani şurada eğitim mağarasındayız şu an. Groza seçeceğim ve Groza ile başlayalım ilk maçımıza. Nerede Groza? Şeyde şurada. Değil mi? Groza nerede? Burada Groza yok. Şurada herhalde Groza arkadaşlar. Heh, tamam arkadaşlar. Şöyle Groza'mızı aldık arkadaşlar ve ilk motoru test edeceğiz. Ardından böyle arabaları test etmeye şunları test edemeyeceğiz bazılarını. Şimdi başlayalım. 1, 2, 3, 4, bir saniye. 30 mermi attığına göre ikişer ikişer atıyor. 5 6 7 yok. 6 7 sayılmadı. Evet arkadaşlar, 2 mermiyi atamadık ama geriye kaldı 18 mermi. Arkadaşlar 18 mermide patladı bu. Geldik gerçek motora. 1, 2. Bir de arkadaşlar burada bir 16 iki tane birkaç tanesini vurduğuma göre 16 eksi 2 14. Arkadaşlar bu 14 mermiyle vurdum. Bunu 16 mermiyle vurdum. Şunu deneyeyim bir. 1 2. Tamam, iki taneyle yamuldu. 3 4 5 6 7 8. Bu da 8'de patladı arkadaşlar. 8 tane Groza mermisiyle. Şimdi buraya geldik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 12'de patladı. Geldik şu üçlü motora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12. 12 mermi de patladı bu da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 20'de patladı arkadaşlar bu. Şimdi bunu deneyeceğiz. 20 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 mermide duman çıktı. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 ve 23. Mermide arkadaşlar bu da patladı. Geldik. Geri düzgün hale dönsün diye şunu da mermisini doldurayım bari o sırada. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22. Evet arkadaşlar 22'de patladı. 22 mermide patladı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Evet arkadaşlar 20, 21, 22, 23. Ha, patlamış zaten. 21'de patladı arkadaşlar bu. Geriye kaldı şu arabalar arkadaşlar. Bunlar çok büyük. 21 evet. Bir patlatmamız gerekiyor bunu. O sırada biz de mermi dolduralım. Hadi. Açıl. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 mermi aldı, daha var. 31, 32, 33, 34. Herhalde bu kadar. 34, 35, 36, 37, 38, 39. 39 mermide patladı arkadaşlar bu araba. Şimdi bunu 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Mermide arkadaşlar bu araba patladı. Şimdi geldik buna. 1, 2, 4, 5. Neyse şu arkadaşlar şu ana kadar 19 mermiyle yanıyor bu araba şu an. 20, 21, 22, 23. Yok 24. 24 mermide bu araba patladı arkadaşlar. Geldik şurada 4 5 araba kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım şunu bir patlatacağız. Hadi bakalım şimdi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Evet arkadaşlar bu araba 27 mermide yok oldu. Yani patladı. Şimdi bu araba 1, 2, 3, 3 mermi buradan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 34 mermide yanıyor. 34, 35, 36, 36. Mermide arkadaşlar araba patladı. Şimdi bu arabaya geldik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Arkadaşlar 28'de 28 mermide duman çıkıyor. 28, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Evet arkadaşlar bu araba 42 mermide patladı. Geldik, bu iki araba kaldı son. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar.
1, 2, 3, 16 mermide başlamış. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 16 mermi sıktım şu ana kadar. Mermiyi biliyorum çünkü. 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, yok bir saniye. Şimdi 30 mermi oradan, 16 da oradan arkadaşlar, 11, 16, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 1, 62, 3, 64. Evet arkadaşlar, bu araba 64 mermide gitti. Son arabamız arkadaşlar. Çok mermi olacak bu. 1, 2, 3. Bir saniye arkadaşlar. Yeniden deneyeceğiz. Şu arabayı patlatacağım. Tamam, patladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Evet arkadaşlar, 30 mermi de hala patlamadı. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 30, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 50, 52, 50, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75 7 mermi ile de arkadaşlar bu araba patladı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ona göre arkadaşlar böyle videolar gelecek arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.